Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyoruz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? 500 katla, çifte şans, Milyonerler Kulübü, bowling, altın gol. Hadi bakalım hadi. Evet, ilk kartımız Soner Kurnaz. Soner Kurnaz'ın adına olsun. Bakalım Soner Kurnaz'ın şansı var mı? Ben şanslıyım demiş. Öylece başlayalım. Sırayla. Fark etmez. Evet, mega altında başlıyoruz arkadaşlar. 14, 36, 12, 34, 05, 07 ve 10. 28'i göremedik. 17 yok. 21 yok. 19 yok. 20'yi es geçtik. 14 var. İyi, 300 lira aldık. 39 yok. 30'u bulamadık. 03 yok. 24 yok. 04 eledik. 8 maalesef. 15 yok. 13 yok. 35, 32 yok. 02 yok. 37 yok. 25, 06 yok. 33 yok. 9 yok. 01, 16 maalesef. Evet, bunu da 300 lira gördük. Geçiyoruz diğerine. Bu da Abdullah Ekicioğlu. Evet, Abdullah Ekicioğlu adına. Kanalımıza abone olmayı, <clears throat> videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ben şanslıyım diyen arkadaşlar da yorumlara isimlerinizi yazabilirsiniz. Sizlerin şansını deneriz. 18 yok. 40 yok. 16 yok. 41 yok. 42 maalesef. 37 yok. 25 ve 11'i göremedik. 14 yok. 28 yok. 48 yok. 44 maalesef. 29 yok. 47 yok. 02 es geçtik. 34'ü göremedik. 35 yok. 03 yok. 12 yok. Evet, bu kartımız temiz çıktı. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza. Bu kartımızda Sebiha Ergin adına 43, 27, 14 ve 44. 34 yok. 03 yok. 07 yok. <clears throat> 13 yok. 19 yok.
Bu arada Kazı Kazancı Murat ve Kazı Kazan Bayi kanalları da bizim arkadaşlar YouTube'da. Onlara da abone olabilirsiniz, bilginiz olsun. Instagram adresimiz de dengesiz adam 3535. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. 27 var. İyi bir 200 lira verdi en azından. 17 yok. 02 yok. 10 numarayı bulamadık. 16 yok. 33 yok. 40 yok. 49 yok.
Nasıl ya?
Evet, bunda bir 200 gördük. <clears throat> Evet, bu da İnci'nin şansına.
Ha.
Evet, İnci bir gol attı bakalım. İnci kramponların sağlam belli. Bir vurdu, gol oldu diyoruz. Evet, olsun. Kendini kurtardı bu da. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Bu da Nurşen Yümrü'nün adına. Evet, maalesef olmadı. Evet, geçiyoruz Milyonerler Kulübü'ne arkadaşlar. Bu kartımızda <clears throat> Cengiz Karaca'nın adına 22, 45, 46, 49, 33 ve 07. Devam ediyoruz. 01 yok. 25 yok. 10 yok. 11 yok. 32 yok. 28'i göremedik. 38'i göremedik. 20 yok. 42 yok. 41 yok. 35 yok. 05 yok.
Ha geldi.
21, 39 yok. 37 yok. 44 yok. 12 yok. 48 yok. 23 yok. Evet, 02, 06, 46, 25, 18 ve 48. Bu kartımızı Tuncay Yıldırım adına arkadaşlar.
Ya 25 ya 18 çıkacak.
32 yok. 43'ü bulamadık. 35 yok. 23 yok. Devam ediyoruz. 12 yok. 30 maalesef. 33 8 yok. 31 yok. 29 eledik. 49 yok. 9 numarayı bulamadık. 47 yok. 01 yok. 34 yok. 39 yok. 45 yok. 24 yok. 11 yok. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Rıdvan. Rıdvan arkadaşımızın şansına. Gözüküyor mu?
Değil mi gözüküyordu da. Belki gelmez ya. O adam şeye binerim ya. Alt taraftan giderim.
11, 13, 31, 47, 44 ve 17.
28 yok.
Alakasız numaralar şuna bak.
27 yok. 14 yok. 09 yok.
10, 10, 16.
36 yok. Devam ediyoruz. 49 yok. 32 maalesef.
Olmaz mı o?
Evet, 20 yok. 18 yok. 46 yok. Hep bir rakam gidiyor lan. 25 yok. 38 43'ü göremedik.
Bu da bir rakam.
07 yok. 30 yok. 04 05 yok. 29 yok. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Bu da Kübra'nın adına arkadaşlar. 01 26 18 19 38 ve 10. 02 yok. 24 yok. 04 yok. 40'ı göremedik. 9 yok. 33 maalesef.
Tellioğlu'na bile çıkıyor para, bize çıkmıyor la.
Evet. 42 yok.
<laughs> Tellioğlu.
17 yok.
Burada bir şeyler çıkacak ama.
05 yok. 34'ü bulamadık. 48 yok. 44 49 yok. 29 yok. 15 yok. 32 maalesef. 45 yok. 14 yok. 25 yok. 27 yok. Olmadı.
10 kağıt çıkan mı?
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Nursel Durmaz adına arkadaşlar. 45, 25, 07, 41, 38, 32. Bunlar hep boş çıktı kartlardan. 19 yok. 14 yok. 31 yok. 43 yok. 47 yok. 06 eledik. 38 var. İyi. Güzel, 1000 lira.
Oo.
13 yok. 20 yok. Devam ediyoruz.
Bu yanında bir sıfır daha olsaydı ya.
29 yok. 15, 27 yok. 11 yok. 49 yok. 02 yok. 48 yok. 36 eledik. 04 yok. Devam ediyoruz. 42 yok. 34 yok. Evet, bunları bir 1000 lira gördük arkadaşlar. Şöyle alalım.
Evet, burada bir 1000 liramız var. Evet, bu da Zeynep Kaplı adına arkadaşlar. Bakalım Zeynep'in şansı var mı? 43, 42, 29, 47, 13 ve 08.
O 08.
41'i eledik. 44 yok. 18 yok. 27 yok. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimiz dengesizadam3535 arkadaşlar. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazabilirsiniz. Sizlerin de şansını deneriz, bilginiz olsun. 28 yok. 40 yok. 25, 19'u göremedik. 16 yok. 21 yok. 15 yok. 31 yok. 49 yok. Bak 42, 43 var, aşağı 45 koymuşlar. 14 yok. 32 yok. 17 yok. 01 eledik. 06 yok. 39 yok.
Evet.
07 yok. Hı?
07 şey yapacağım ha.
Değil mi?
8 koymuş. 7 koymuş.
Dur ben şimdi bir kazıyım be. Dur bakayım hacı ben. Bakayım ona be. Abi buyur. Al buradan abi 14'ü şunu. Hadi bakalım, bu da benim şansım olsun. 400 lira var.
Evet.
Bir tane mi?
Bir.
Al abicim. Evet, bu da benim şansım olsun bakalım. Bu da son videomuz olsun. Son kartımız olsun. Pardon, son videomuz derken.
Bak yine 8 çıktı burada bak.
26 yok. Bakalım bugün kumar hayatım nasıl? Benim de bastığım yerde ot tutmuyor gerçi de. 28 yok. 19, 44 yok. 16 yok. 30 yok. 07 yok.
Bak yine aynı çıktı ya.
42, 47 yok. 25 maalesef. 06 yok. 36 yok. 40 yok. 13, 48 eledik. 45 yok. 29 yok. 33 yok. 41, 23 yok. 01, 21 yok. 46 yok. Tertemiz. Evet, bu videomuzda böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Hoşça dostça kalın.